Biz şimdi hemen Ankara'da stüdyo konuğumuz İzzet Yaşar'a kameraları çevireceğiz. Araştırmacı yazar İzzet Yaşar bizlerle birlikte olan isim. İyi akşamlar Sayın Yaşar.
İyi akşamlar efendim.
Evet, hem ben de oradan sesimi duymuş oldum. Şimdi Sayın Yaşar, ben hemen size şunu sormak istiyorum. Dış ticaret açığımız var elimizde. Türk Telekom'un özelleştirmesinden yola çıkarak pek çok özelleştirmeye yine atıfta bulunabiliriz zarar konusunda. Ve bir kredi kartı furyası, bir plastik parayla beraber bazı sesler yükseldi. Artık biz bunun önüne geçmek istiyoruz denildi ve bu noktada bu uygulamayı yavaş yavaş ortadan kaldırmayacağız ama taksit sayısını azaltacağız denildi. Şimdi ekonomik veriler bütün bunları işaret ediyor. Fakat başta da çok önemli bir analizle başladık. Sözü çok uzatmadan sizlere vereceğim. Senyoraj hakkını kullanmamız gerekir dedi Profesör Doktor Haydar Baş. Nitekim ekonomi alarm veriyor. Siz bu konuda neler söyleyeceksiniz? Nasıl değerlendiriyorsunuz bu durumu?
Öncelikle hayırlı akşamlar diliyorum hem zat halinize hem şahsımda tüm izleyicilerimize.
Teşekkürler.
Tabii Türkiye askeri olarak, siyasi olarak, etrafımızdaki komşularla ilişkilerimiz olarak ciddi bir bağımlılık altına sokuldu. Özellikle bu son 12-13 yıldır. Ekonomi de bundan ayrı değil. Yani Merkez Bankası'nın Başbakanımız açıklama yaptı bugün uçakta gelirken dün. Merkez Bankası'nın özerk bir yapı olduğunu, buna müdahale etmesinin mümkün olmadığını, dolayısıyla kendisinin de olayları seyrettiğini ifade ile. Tabii doğru, Merkez Bankası özerk bir yapıdır ama kimin etkisi altındadır? Bu çok önemli. Avrupa Birliği ve Amerika Birleşik Devletleri'nin, Avrupa Birliği'nin eurosu, Amerika Birleşik Devletleri'nin dolarının etkisi altındadır. Sayın Profesör Doktor Haydar Baş Bey haberinizin başında izledik hep beraber. Gazeteden de okuduk. Diyor ki Haydar Baş Bey, paranızın millileştirilmesi lazım. Bir an önce paranızı kendi kontrolünüzün altına almanız lazım, almamız lazım. Aksi halde hem içeride hem dışarıdaki küçük ufak tefek siyasi çatışmalardan veya fikir ayrılıklarından hem paramız hem milletimiz çok ciddi manada zarar görüyor, zarar görür diyor. Çok doğru bir tespit. Bu milli ekonomi modelinde gereklerinden birisidir zaten. Bakınız şimdi bugün doların önüne geçebilmek için, doların yükselişini durdurabilmek için faizi artırdılar. Faizde, gecelik faizde 4,5'tan 10 civarına çektiler faizi, yükselttiler faizi. Bu şu demek, dolar yatırımcısına, yani yurt dışından gelip de dolarla Türkiye'de para kazanan insanlara şunu diyorlar. Dolarla para kazandınız yeter, biraz da faizle para kazandın. Şimdi ne yapacak yurt dışından dolar sokan insan? Dolarını hemen TL'ye çevirecek. TL'ye çevirdikten sonra gecelik faizlerden istifade etmek için %4,5'tan 10'a çıkartılan faizden istifade etmek için orada %6,5'luk bir fark var.
Faruk Bey, bu rakamlar çok enteresan rakamlar, çok önemli rakamlar. Halkımız belki bunu idrak edemiyor, anlayamıyor ama 4,5'tan 10'a çıkartıyorsunuz gecelik faizi. Yani %100'lük bir artış var.
Yani sıcak para kaçmasın diyebilir miyiz buna?
Dövizdeki %3, 5, 10, 15, 20 neyse oradaki o kaybınızı örtmek için %100'lük bir gecelik faiz zammıyla birlikte yine dışarıdan gelen güya sıcak para adı altında Türkiye'ye sokulan paralara paralar kazandırıyorsunuz. Yani burada dövizin yükselişini aynen dövizin yükselişini engellemek için faizi artırıyorsunuz. Kim kazanıyor? Millet mi kazanıyor? Hayır. Yine para babaları kazanıyor. Kapitalist sistemin ağ babaları kazanıyor. Birazdan döviz biraz belki yerinde tutunabilir veya 3-5 puan artırıp durdurulabilir. Ama asıl kayıp faizden olacak. Yani adama derler ya hani ölümü gösterip sıtmaya razı etmek, milleti ölüme gösterip sıtmaya razı ediyorlar. Faruk Bey, bizim milletimizin anlaması gereken çok önemli bir konu var. Sıcak para meselesi. Sıcak para ne Türk milletine, ne Türk esnafına, ne Türk sanayisine, ülke içerisindeki herhangi bir yapıya veya kuruma hiçbir faydası olmayan, sanal dünyalarda reel manada para kazanan paradır. Bu paranın ne yatırıma katkısı vardır, ne işçiye katkısı vardır, ne emekçiye katkısı vardır. İyi ama ne yapabiliriz? Buradan nasıl çıkabiliriz? Hükümet üyelerimiz bunu elbette düşünüyorlardır ve bulamamışlardır. Bir akıl insan çıktı, Haydar Baş Bey diyor ki, milli ekonomi modelinin gereklerinden birisi de senyorajı devreye koymaktır diyor. Bugün yapılması gereken şey faizin artırılması değildir. Bu kan akışını sadece ve sadece kanal değiştirerek devam etmesini sağlar. Yani bu kanın yurt dışındaki para babalarına pompalanmasına engel olmaz. Milletin istifade etmesine kesinlikle engel olmaz, sebep olmaz. Ne olabilir? Şu olmalıdır. Bir an önce dövize bağımlı olan TL basımını bırakıp vazgeçip gayri safi milli hasılamızın 1/3 kadar nakit parayı, TL'yi basıp bunu da bankalar üzerinden değil, bizzat devlet kurumları üzerinden halka ulaştırmanın yolunu bulmak lazımdır. Bunun yolu çok net ve açıktır. Bakın milli ekonomi modelinde yaklaşık 2005, 2014, 9 yıldan beri Haydar Baş Bey bu konuya ısrarla üzerine basa basa söylüyor ki herkes bilsin, herkes anlasın diye. Ne diyor Haydar Baş Bey? Para bir yatırım aracı değildir. Para emek ve üretimin tahrik unsurudur diyor. Emeğinizin karşılığıdır para. Bugün bu sıcak para denen hadise var ya, işte o yatırım aracı olarak Türkiye'ye sokuluyor. Bir paradan para kazanma metası olarak değerlendiriliyor. Bu milli ekonomi modelinde kesinlikle bunun tam tersine bir ifade ve tersine bir uygulama söz konusudur. Yani para üreticinin, para tüketicinin elinde olmalıdır. Zaten bizim inancımızda da zat haliniz de bilir, parayı stok etmek haramdır.
Parayı bir elde toplamak haramdır. Malı da stok etmek ve bir elde toplamak haramdır. Dolayısıyla bugün para ile para kazanan tüccar, zengin, büyük iş adamları, global sermayenin Türkiye'deki temsilcileri belki üzülecekler. Ancak bu üzülme milletin menfaatine olacaktır. Bir an önce paranın özgürlüğe kavuşması, gayri safi milli hasılamızın 1/3 kadar paranın basılması ve bu paranın da memur, işçi, emekli, ev hanımı, köydeki insanımız, öğrencilerimiz ve gençlerimizin eline devlet eliyle bir an önce ulaştırılmalıdır. Bakın Amerika bunu yaptı hatırlarsanız geçmişteki mortgage krizinde. Rusya şu anda bunu yapıyor. Dünya ülkelerinin birçoğu bunu yapıyor. Almanya ve Avrupa Birliği ülkeleri Euro'ya geçtikten sonra bunu yapamaz hale geldiler ve kilitlendiler. Avrupa'nın konumu ve durumu ortadadır. Dolayısıyla bizim idareci insanlarımız, idareci kardeşlerimiz, hükümet müntesipleri bir an önce Profesör Doktor Haydar Başbey'in milli ekonomi modelindeki para bölümünü okuyup sadece onu bile hayata geçirseler çok kısa bir zamanda 3-5 gün içerisinde doların yükselişini, faizlerin artışını ve dışarıdan gelen küresel gücün ekonomik baskısını bir anda durdurmuş, önüne geçmiş olurlar diyorum.
Sayın Yaşar, ben hemen araya girmek istiyorum. Sizler çok öz ifadelerle senyoraj herkesin hakkı dediniz ve diğer ülkeler bunu uyguluyorken Türkiye neden uygulamıyor? Neden para babalarına yol açıp gecelik faizlerle daha çok kazandırıyor? Milletimiz kazanmıyor, niye onlar kazanıyor diye sorguladınız. Hem Profesör Doktor Haydar Başbey'in analizi doğrultusunda hem de burada kendi fikirleriniz doğrultusunda. Ben bir noktaya kafam takıldı. Mesela halkın arasında bugün şöyle bir söylenti var. Şimdi aman istikrar bozulmasın. Neden? Çünkü ben bankadan kredi aldım. 10 senelik ev, neden aldın? Ev aldım. Veya neden aldın? Kredi çektim, şu ihtiyacımı karşıladım. Araba aldım. Evlilik kredisi aldım faizle. Faizler tabii bir gün ödenmediği zaman kat be kat üzerine biniyor. Şimdi aman istikrar bozulmasın gibi bir hava söz konusu.
Evet.
Şimdi bu politikalar doğrultusunda veya diyelim ki atıyorum kafadan herhangi bir senede uygulanan hükümet politikaları çerçevesinde bu istikrar zaten netice itibariyle buraya gelecekti. Ama bu istikrarın üzerinde bir yabancı para hakimiyeti söz konusu. Bu netice itibariyle bu ekonomik düzen sıcak paraya bağlı olduğu için illaki bir gün geldiğinde bozulur diyebilir miyiz ve istikrar bozulur diyebilir miyiz?
Şimdi Faruk Bey kardeşim, çok genel bir kanaat Türkiye'de maalesef bu. Zaten sömürge ülkelerinin tamamında genel böyle bir kanaat vardır. Aman istikrar bozulmasın, mevcut durumumuz iyi, bu durumu koruyalım. Dolayısıyla mevcut siyasi iktidarı destek olalım gibi bir mantık. Bu kapitalist sistemin 3. dünya ülkelerine, sömürdükleri ülkelere yapmış olduğu dayatmadır. Neyin istikrarı?
Hırsızlığın istikrarı mı devam etsin? Hırsızlık yapılmaya devam etsin. Bu mu? Yokluktaki istikrar mı devam etsin? Ayşe teyzenin, Fatma teyzenin, Hacı amcanın, Ali amcanın yokluğu, yoksulluğu, açlıktan ölümü mü devam etsin? Fakirliğin istikrarı mı devam etsin? Bakın çok enteresan bir benzetme yapacağım size. Atıyorum Amerika Birleşik Devletleri Sanayi Bakanı, Ticaret Bakanı, Tarım Bakanı sabah uyanıyor. Diyor ki benim bugün ülkemde tüketicime, halkıma vermem gereken kaç ton peynir lazım? 1 ton peynir lazım benim Amerikan vatandaşıma yedirmem için. Bunun dolar karşılığı nedir? 10 bin dolar. Basın 10 bin dolar gönderin Türkiye'ye, 1 ton peyniri getirin. Başka? 100 ton et lazım bugün Amerika Birleşik Devletleri halkının yemesi için. Ne kadar yapıyor 100 ton et? 100 bin dolar yapıyor. 100 bin dolar basın Türkiye'ye gönderin, ineklerini, koyunlarını, ne kadar eti varsa toplayın getirin, benim Amerikan vatandaşım yesin. Kaç tane elbise lazım? Şu kadar. Basın o kadar parayı gönderin. Yani buradaki hırsızlık açık ve alenidir. Bir babayla evladı kampa giderler bir gece. Çadırlarını kurarlar, akşam vakti çadırın içerisine girerler ve yatarlar, uyurlar. Baba gecenin bir vaktinde uyanır, oğlunu uyandırır. Oğlum uyan bakalım, uyanır çocuk. Buyur baba, bak bakalım başının üzerinde ne görüyorsun? Yıldızları görüyorum baba der. Peki sana bu ne manaya geliyor, ne anlatıyor sana? Çocuk tabii astronomiden bahsederek, baba işte yıldızların, işte dünyanın parçalanması, evladım diyor, çadırımız çalındı, çadırımız. Bak tepemizde yıldızları görüyoruz, çadır çalındı. Şimdi millete istikrar, millete kredi kartı, millete efendim mevcut borçlanmalarının bozulmaması için istikrardan bahsediyor. Bu koskoca bir yalandır. İstikrar, sağlıklı büyüme, sağlıklı iş hayatı, her insanın karnına aş verecek, sırtına giyecek giydirecek, fakirliğin hayal olduğu, sağlık sisteminin düzene oturduğu, ekonomik politikalarımızın kendi insanımız menfaatine düzenlenip uygulandığı, dış politikamızın Türk İslam senteziyle yoğrulmuş olan kültürümüze ve özümüze uygun olarak yapıldığı ve gösterildiği şeyin adıdır istikrar. Bunun adı Amerika Birleşik Devletleri'nin Türkiye'yi sömürmesinin istikrarı ve devamıdır. Bunun adı Avrupa Birliği ülkelerinin euro ile, dolarla, markla Türkiye'ye gelip kaynaklarımızı bizden alıp götürdüğü, fakirin fukaranın hakkını götürdüğünün istikrarının devamıdır. Bu istikrar Türkiye, Türk milletinin menfaatine olan bir istikrar değildir. Aksine bu istikrar, bahsedilen istikrar, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kaynaklarının soyulması, Türk halkının yoksullaştırılması, fakirleştirilmesi, açlıktan ölüme mahkum edilmesi ve kardeşin kardeşe düşman edilmesinin istikrarıdır. Biz böyle bir istikrarı kabul etmiyoruz. Bu istikrar bozulmasın diyenler de millet adına konuşmuyorlar. Bunu çok iyi, çok net görmek lazım. Bakın Türkiye'de istikrar lazımdır, doğru, ama kardeşlik için istikrar lazımdır.
İstikrar lazımdır doğru ama kaynaklarımızı millete aktarmak için istikrar lazımdır. İstikrar ancak ve ancak bu şekilde olursa bir mana ifade eder. Aksisi maalesef bölünme ve parçalanmadır. Allah bunu bu millete göstermesin diyorum.
Çok teşekkürler Sayın Yaşar. Ankara'dan İstanbul'a konuk oldunuz stüdyolarımıza. Teşekkür ederiz değerlendirmeleriniz için.